Kutsal kitabı her gün okuyorum ama bazen ne okuduğumu hiç anlamıyorum.
Tanrı'nın sözünü anlamamız ve uygulamamız için önce ne dediğini bilmemiz gerekir. Burada ne diyor sorusunun cevabını almanız için birkaç yoldan bahsetmek istiyorum.
1. Günah ve acı çekmekle ilgili konuşma. 2. Kör adamın gözleri açıldı. 3.
Okuduğunuz bölümü kendi kelimelerinizle yazın.
İsa bir cumartesi günü bu adamı iyileştiriverdi. Bu da bazı insanları
Ya da arka planı daha iyi anlamak için bir gazete haberi yazar gibi sorular sorabilirsiniz. Bunu kim yazdı?
Elçi Yuhanna.
Tam olarak ne oldu?
İsa tükürerek toprağa çamur yaptı.
Bunlar ne zaman yazıldı?
Bunu bilmiyorum, bakmam lazım.
Nerede oldu?
Görünüşe göre Yeruşalim'deki tapınağın hemen önünde olmuş.
Peki nasıl oldu? Bu neden yazıya geçirildi?
Yuhanna, bizim de İsa'nın Mesih ve Tanrı'nın oğlu olduğunu bilmemiz için İsa'nın gerçekleştirdiği tüm mucizeleri yazdı. Öncelikle okuduğunuz kutsal kitap bölümünün ne anlattığını keşfedin. Sonra okuduğunuzu hayatınızda uygulamayı unutmayın.